Öncelikle meselelere bakarken, meseleleri değerlendirirken baktığımız yere göre konuşmamız gerektiğini bir hatırlatmak isterim. Çünkü mertebeler farklı farklıdır. Hangi mertebeden konuşulursa o mertebenin hakikati dile getirildiği için o mertebeden hüküm de değişir. Şimdi hakikat tektir, değişmez, başkalaşmaz der Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Ancak mertebelere göre o hakikat hakkında verilen hükümler farklılaşır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu bir düsturdur. Eğer meselede değerlendirirken, hangi mesele olursa olsun değerlendirirken bu minvalden bütün meselelere bakmayı e, becerebilirsek, yani mertebeler değişince bakış açımız da değişecek, verilen hükümler de değişecek. Bunu iyi anlarsak her şeyi yerli yerine koyarız. Bu bir. İkincisi, dediğimiz gibi mertebesinde o konu neyse mertebesinde değerlendirilmesi gerekir. Bu konuyu bu mertebede değerlendirdikten sonra buradaki izahatı alıp da başka bir mertebeye taşırsak o da olmaz. Çünkü dedik ya, mertebelerde hükümler değişir. O konu hakkında hüküm değişir. Basit bir örnek vermek icap ederse ne diyoruz? İlk yaratılan şey yaratılış itibarıyla Allahu Teala'nın ilk taayyünüyle ehadiyet mertebesinden, ilk taayyünle, bak gene mertebe dedik. Ehadiyet mertebesinden ilk taayyünü ile hakikati Muhammediye'yi halk etti Allahu Teala. Evet, bu hakikati Muhammediye'nin farklı mertebelerden hakikatine işaret etmek için ne diyoruz? Aklı evvel diyoruz. Bazı eserlerde, tasavvuf eserleri der ki Allah ilk önce aklı yarattı der. Aslında bu söz doğru ama akıl cihetinden bakıp bu mertebeden bakılarak söylenmiş bir sözdür. İlk evvel Allah aklı yarattı. Akıl derken aklı evvel. Yani hakikati Muhammediye'nin akıl ciheti. Şimdi buradan akıl boyutundan baktığımızda, bakışımızı veya akıl penceresinden baktığımızda ilk yaratılan akıldır deriz. Geçtik. <clears throat> Olacak olan hadiselerin <clears throat> Allah'ın takdirinin yazılması cihetinden bakıldığında da ilk yaratılan kalem denilir. Bakın, kalem. İlk yaratılan şey kalemdir. Nefis cihetinden o pencereden dönüp baktığımızda ilk yaratılan nefsi küldür. Hakikati Muhammediye'nin nefis cihetinden baktığında o zaman denilir ki ilk yaratılan şey nefsi küldür. Külli nefis. Evet, burada işte hakikati Muhammediye'nin farklı farklı isimler aldığını görüyoruz. Kalem ismini alıyor, levha ismini alıyor. Levh-i Mahfuz da farklı mertebeden izah edilir şekli. Nefsi kül deniliyor, e, aklı evvel deniliyor. Bütün bunlar aslında tek bir hakikate işaret ediyor. O da hakikati Muhammediye. Ancak değerlendirmek için baktığımız pencereden ya da mertebeden isimlerini değiştirdik. Şimdi bu hakikati hakkıyla kavrayamayan kişi burada çelişkiye düşebilir. Der ki ya işte bir eserde okudum, Ehlullah'ın yazmış olduğu eserde biri diyor ki ilk yaratılan, Allah'ın ilk yarattığı akıldır. Öteki eserde başka bir zatın, Ehlullah'ın yazmış olduğu eserde diyor ki ilk yaratılan nefsüküldür. Başka bir eserde diyor ki Ehlullah ilk yaratılan kalemdir. E nasıl olacak bu? E, hangisi ilk önce yaratılmış? O öyle diyor, bu böyle diyor. Hangisi doğru söz diye insan okuyucu düşünebilir. Mertebe cihetinden aslında bütün bunların aynı hakikate işaret ettiğini anlamayınca insan, ilmen bu konuları vakıf olmayınca böyle düşünür. Halbuki işin hakikatine vakıf olan kişi der ki akıl diye de ifade edilen, nefis diye de ifade edilen, nefsi kül diye ifade edilen, aklı evvel diye ifade edilen, kalem diye ifade edilen, levha diye ifade edilen hepsi tek bir hakikattir ki o da hakikati Muhammediye der. Burayı bilir bu ilim sahibi kişi. Bu izahatı öncelikle baştan yapıyorum ki hani meseleleri değerlendirirken bu minvalde bunu unutmadan bakalım. Bakış açımız böyle olsun. Şimdi senin sualine gelince dua ile alakalı mevzuda evet güzel ifade ettin. Anladım seni. Ee, burada dua ediyoruz ama bütün işin hakikati tevhid penceresinden baktığımızda diyorsun ki Allah'a çıkıyor. Allah'ın isimlerinin birbiri arasındaki ilişkiler. E, o zaman dua ettiğimiz zaman bir ikilem çıkıyor. İkilik çıkıyor. E, ikilik durumu söz konusu oluyor. Bir dua eden, bir de duasına icabet etmesini beklediği yaratan diyorsun. Bu bakış açısı da doğru. Buradan da bakmak lazım. Şimdi yine geldik mertebeye. Aşağı mertebeden, şehadet aleminden ve kul ve Rab ayrımını yapılan mertebeden konuya baktığımız zaman böyle düşünmek zorundayız. Evet, dua edeceğiz. Dua etmek zorundayız. Allahu Teala bir ayeti kerimede mealen şöyle buyuruyor. Duanız olmasaydı ne işe yarardınız? Evet, ey Habibim diyor, söyle onlara duanız olmasaydı ne işe yarardınız? Şimdi bu ayet Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetlerde böyledir. Ee, hangi mertebeden geliyor Allahu Teala'nın hitabı, bunu çok iyi çözmemiz lazım. Bunu hakkıyla çözersek, çünkü Kur'an bu manada bir sırdır. Bakma o Kur'an e, Rahat anlaşılabilir. Ben alıyorum meali okuyorum. Herkes alıp okuyabilir. Kur'an anlaşılır bir e, e, kitaptır. Allah'ın hitabıdır. Hatta delil olarak da şu ayeti gösteriyorlar. Diyorlar ki biz onu apaçık beyan ettik. Allahu Teala da böyle diyor. Apaçık beyan ettik. O zaman herkes anlayabilir. Kimseye ihtiyaç yok. Alırım bir meal okurum. İddiasında bulunan bu mealcileri zaten kesinlikle tasvip etmiyoruz. Bunlar cahil. Hem de zır cahil, kara cahil. Kur'an böyle bir kitap değil. Ee, Kur'an'ın nice derinlikleri var. Ancak ehlinin vakıf olabileceği derinlikleri var. Onun içindir ki Kur'an'ı anlamak için mutlak surette hadis-i şeriflere ihtiyaç duyarız. Hadis-i şerifler bir nevi Kur'an-ı Kerim'in e, açılımıdır, tafsilidir, tefsiridir. Yine bazı meselelerde hadis-i şerifleri dahi detayıyla, hakikatiyle anlayabilmek için de ehlullah'ın izahatlarına ihtiyaç duyarız. Çünkü ehlullah'ın izahatlarından hareket etmezsek o hadis-i şerifi de doğru anlayamayız. Nice ehlullah Resulullah Efendimizin o hadisi şeriflerini bu minvalde açmıştır, detaylandırmıştır, tefsir etmiştir. Bu minvalde işte Kur'an'ı anlamamız için Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerine ihtiyacımız vardır. Resulullah Efendimizin hadis-i şeriflerini de hakkıyla anlayabilmemiz için ehli olan kamil ehlullah'ın izahatlarına ihtiyacımız vardır. Bunu da bu vesileyle zikretmiş olduk. Şimdi burada Kur'an'da nice nice ayetler vardır ki farklı mertebelerden hitap vardır. Yine Allahu Teala'nın şu buyurduğu ayeti mealen, bu da tevhid hakikati konusunda çok tefekkür etmemizi gerektiren bir ayettir. Allahu Teala buyuruyor ki Resulullah Efendimiz'e hitaben, mealen ayette şöyle diyor. Attığında sen atmadın fakat Allah attı. Mesela bu ayette attığında diyor, ilk önce olumluyor. Attığında. Sonra diyor ki sen atmadın. Ve ardından diyor fakat Allah attı. Yani burada bize tevhidi hakikati görmeye çağırıyor Allahu Teala. Evet, attığında görünüşte, zahirde insanların gördüğü gibi, senin de gördüğün gibi atan sensin. Ama hakikatte atan sen değilsin diyor Allahu Teala. Atan Allah'tır. Fakat Allah attı diyor. Yani e, asıl fiili hakikinin Allah olduğunu ispat ediyor bu ayette. Bunun gibi nice ayetler var. İşte bu ayetleri mertebesine göre değerlendirmemiz lazım her şeyi. Şimdi dua meselesine de geldiğimizde duanız olmasaydı ne işe yarardınız buyuruyor Allahu Teala. Burada kullarına kulluk mertebesinden hitap ediyor. Diyor ki siz kulsunuz. Kul olmanız hasebiyle kendinizi ikilik aleminde, ikilik algısında düşüneceksiniz, mecbursunuz. Çünkü bulunduğunuz mertebe kulluk mertebesidir. Bir kul vardır, bir de Rab vardır. O kulunu ıslah eden, terbiye eden, e, onu yönlendiren, ona Dua ettiğinde duasına icabet eden Rabbi vardır diyor Allahu Teala burada. Yani bu ikilikten bakacaksınız diyor. Zaten dünya hayatında, şehadet aleminde bu ikilikten fiillerimizde, gerek ağzımızdan çıkan sözlerde, kelamlarda, gerekse işlediğimiz fiillerde mutlak surette ikilikten bakmamız lazım. Burada tevhid olmaz. Burada tevhidi ben yerine oturttum fiilimde de, sözümde de diyen insan cahildir. Allah muhafaza günümüzde kendilerine melami diyen, hakikatte melamilikle hiçbir alakası olmayan zümrenin iddiasına döner. İşte onlar bu mertebeleri karıştırdığı için bu sefer fiillerini de yaparken ben yapmıyorum ki, bu bunu Allah yapıyor diyor. E namaz kılmıyor. Niye namaz kılmıyorsun? Ya diyor biz hakikate erdik, vakıf olduk. Allah'ı bildik, tanıdık tevhidi olarak, dolayısıyla benlik kalktı. Ben fani oldum Allah'ta. Ben kalkınca ortadan e namaz da kalktı. Namaz kula emredilen bir şeydir. E kulluk kalmadı ki. Ben hakikati gördüm diyerek böyle saçma sapan iddialarda bulunup kendilerini hakikati gördüklerini zannediyorlar. Allah muhafaza bunların akıbetleri de Allah onlara da e, inşallah hidayet etsin. Cümlemize hidayet etsin. Zor, sıkıntılı bir durum. İşte burada şehadet aleminde mutlak surette ikilik mertebesinden bakmakla mükellefiz. Yani kuluz, kul. Kulluk mertebesinden bakacağız. Kulluk mertebesinden bakıldığı zaman kendimizi kulluk mertebesine oturttuğumuzda oradan dua etmek mecburiyetimiz olduğu anlaşılıyor. Çünkü Allahu Teala öyle buyuruyor. Duanız olmasaydı ne işe yarardınız? O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e baktığımızda Ya Rabbi bana şunu ver. Ya Rabbi bana bunu nasip et. Ya Rabbi şundan şundan sana sığınırım. Ya Rabbi şunları senden isterim gibi birçok alanda duada bu şekilde talebi var. Yani kendine bir benlik izafe ederek yaptığı dua var. Çünkü böyle olması gerekiyor. Şehadet aleminde kendimize bir benlik izafe etmek zorundayız, durumundayız. Bu algı içerisindeyiz. Fiillerimizi yaparken, sözlerimizi söylerken bu benlik izafesini kendimize yapıştırmak zorundayız. Biz varız, bir de Rabbimiz olan Allah var anlayışını oturtmak zorundayız. Nerede? Şehadet aleminde fiillerimizi icra ederken, amellerimizi icra ederken, ibadet ve taatlerimizi icra ederken, Allahu Teala'dan dua ve niyazda, yalvarışta, yakarışta bulunurken, tövbe istiğfar ederken, yine kendi adımıza bakın, izafi benliğimiz var. Tövbe istiğfar ediyoruz. Ya Rabbi ben senin emrine aykırı hareket ettim. Sen, sana tövbe ediyorum. Beni affet, bağışla diyoruz.
Bun, bütün bunlarda işte bir ikilik alemi görüşüyle hareket etmek zorundayız. Çünkü Allahu Teala'nın peygamberi aracılığıyla göndermiş olduğu şeriat bunu emrediyor. Biz ikilik anlayışı içerisinde fiillerimizde ve sözlerimizde olmalıyız ve bundan sorumluyuz. Şeriat böyle hükmettiği için Allah'ın koyduğu şeriat diyor ki siz ikiliktesiniz. Bir emri veren Allah var, bir de emri yerine getiren, getirmekle mükellef olan kulu sen varsın diyor şeriat. Ona göre diyor yaşa. Evet, şeriat böyle dediği için biz burada buna göre yaşamak zorundayız. Ama ve lakin tevhidi hakikati nerede idrak edeceğiz? İşte tevhidi hakikat sırrımızda idrak edilir. Zuhurda değil, fiillerimizde, sözlerimizde, amellerimizde değil, kalbimizin içinde letaifler vardır, biliyorsunuzdur, malumunuzdur. Kalp, kalbin, kalpten sonra o letaif ruh gelir, ondan sonra sır gelir. Ondan sonra hafi gelir, ondan sonra ahfa gelir. Gizlinin de gizlisi demektir. Bu mertebelerden de bunlar da bir idrak boyutudur. Allah'a Allah'a olan idrak boyutudur bunlar da. İşte burada sırrımızda Allah'ın tevhid birlemesiyle ancak sırrımızda birlenir. O zaman deriz ki bütün bu esmaların, zuhurdaki esmanın, açığa çıkan esmanın Ahmet diye, Mehmet diye, Ayşe diye, Fatma diye, kedi diye, aslan diye, ceylan diye, ağaç diye, kuş diye gözüken surette farklı suretler olsa bile o farklı suretlerde sirayet eden, açığa çıkan hak diyoruz. Hak. Hak belli esma terkipleriyle her bir surette bir terkip olarak zuhur etmiş ve sureten farklı farklı suretler açığa çıkmış. Aslında bunların hepsinin hakikati tek bir şeydir. Hakikati Muhammediye'den halk oldu, yaratıldı. O da Allahu Teala'nın ilminde halk ettiği ilmi surettir diyoruz. Vücudi bir varlığı yoktur hiçbir şeyin. Alemde, bütün alemlerde var olarak gördüklerimiz biz var diye niteleriz. Bize göre vardır. Allah'a nazaran bunların hepsi adeta hayal mesabesindedir. İşte onun için ilmindeki ilmi suretler denilmiştir. Evet, Allah'a nazaran bunların vücudi bir varlığı yoktur. Adeta bizim kafamızda, beynimizin içerisinde kurguladığımız hayal ne ise Allahu Teala'nın yaratmış olduğu bütün alemlerde odur. Çünkü Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti buyuruyor Resulullah Efendimiz. İşte buradan Allah'ı bilebilmek için, anlayabilmek için kendimizden açığa çıkan bu haller, bu duyu organlarımızı iyi analiz edersek, üzerinde çok derin tefekkür edersek Allah'ı bilmeye dair yol almış oluruz. Allah'ı bilmek de budur zaten. Ehlullah da bunu anlatıyor bize zaten. Evet, burada İşte bu minvalde buradan baktığımız zaman her şeyin hakikatinin hak olduğunu görürüz. Eyvallah. Her şeyin hakikati hak ama Allahu Teala her bir birimde hangi esma terkibiyle zuhur ettiyse orada bir farklılaşma çıkmış. İşte burada, burada zuhur etmiş, benim ismim Ahmet Şahin Uçar olmuş. Orada zuhur etmiş, senin ismin Ahmet Şahin olmuş. Öteki tarafta zuhur etmiş, o zuhur eden esma terkibiyle kuş olmuş, ağaç olmuş, kedi olmuş, neyse. Ayşe olmuş, Fatma olmuş. Ama hakikatte her birimizin terkibi, aslı bir takım esmaların isimlerinin, Allahu Teala'nın isimlerinin o mahalde, o mazharda, o kapta açığa çıkma şeklidir. Her mazharda farklı gramajda bulunduğu için, farklı isimleri bulunduğu için çeşitlilik ortaya çıkmış. Herkesin huyları farklı, karakterleri farklı, düşünce yapısı farklı, analiz etmesi farklı, tefekkürü farklı, anlayışı farklı, idraki farklı, görüşü farklı. İşte bu farklılıklarda Allahu Teala'nın hazinesinin zenginliğini ortaya koymak için Allah böyle yapmış. Allahu Teala bir kuluna tecelli ettiğinde o aynı tecelliyi o kuluna ikinci defa kullanmaz. Allahu Teala bir kuluna tecelliyi, o tecelli şeklini tecelli ettiğinde başka bir kuluna da o tecelliyi kullanmaz. Bu durumda sonsuz, sınırsız bir tecelli akışı var üzerimize, aleme. E bu alemi de Allahu Teala baki kıldığına göre, Allah baki olduğu için kendi bekası üzere bu alemi ve bizi baki kıldı. Biz de, bize de bunu bildirdi. Ebediyen var olacaksınız dedi. Cennet ve cehennem ortamında kişi ebediyen, sonsuz, yok olmamak üzere hayatı devam edecek. Ve bu sonsuz hayatta her an, gerek dünya hayatında, gerekse ahiret hayatında tecelliler devam ediyor üzerimize. An be an. Çünkü Allahu Teala her an bir şendedir. Ayeti kerimesi mucibince an be an bu tecelliler devam eder. Ve sonsuz tecelli sonsuz bir şekilde devam eder. Dolayısıyla işte Allah'ın hazinesinin tükenmez olduğunun anlaşılması için bir idrak penceresidir burası da. Çünkü Allahu Teala özellikle böyle yapmış ki eğer ki bir tecelliyi ikinciye kullansaydı bazı aklı ermezler o zaman Allah'ın hazinesi sınırlı derlerdi. Bak, tecelliyi ikinciye kullandığı şahıslar var ya da aynı tecelliyi aynı insana da kullanıyor. Allah'ın tecelliyi hiçbir zaman bir kere kullandığı tecelliyi bir daha kullanmaması hazinesinin sonsuz ve sınırsız olduğunun göstergesidir, ispatıdır. Allahu Teala aslında yapmış olduğu, kurmuş olduğu bu alemde cereyan eden bütün hadiselerden kendisine delil olacak birçok mevzular koymuş ortaya. Aklı olan, aklı çalışan, akledenler için muazzam deliller vardır burada. Biz de tabii bu delilleri inceleyerek, bu ayetleri inceleyerek, çünkü ay, aynı zamanda var olan, varlığa çıkan her şeye ayet denilir. Allah'ın ayetidir. Bizler de Allah'ın ayetiyiz. Aslan, kaplan, kuş, kedi, deniz, dağ, hepsi Allah'ın ayeti. Eşya, hepsi Allah'ın ayeti. Ağzımızdan çıkan her harf, cümle, kelime, bunlar da Allah'ın ayeti. Çünkü Allah'tan gayrısı yok ki. Her şey hak o ile Allahu Teala hak ile yarattı. Allah'ın nurundan yaratıldı bunlar. Var olan alemde bildiğimiz bilmediğimiz alemler, zahiri batını alemlerin hepsi Allah'ın nurundan yarattığı şeylerdir. İlminde ilmi suret olarak yaratmıştır bunları da. Bu pencereden baktığımız zaman işte aynen belirttiğimiz gibi ikilik mertebesinden bakmamız icap eden yerde oradan bakacağız. Oradan baktığımızda diyeceğiz ki mutlak surette dua etmemiz şart. Çünkü Allah bizim dua etmemizi istiyor. Çünkü o bizim Rabbimiz diyeceğiz. Tevhid penceresinden baktığımızda o yüksek yukarı mertebeye çıkıp da o birleme mertebesinden baktığımızda o zaman diyeceğiz ki her şeyin hakikati hak. Bende zuhur eden de, sende zuhur eden de, orada burada nerede zuhur ederse etsin bunların hepsi haktır. Hak. Allahu Teala hak ismi ile, Allah'ın hak isminin bir anlamı da zahir olmak, zuhura çıkmak demektir. Hak ismi. Hak ismi Kur'an-ı Kerim'de farklı yerlerde farklı manalarda kullanılır. Bir anlamı da hak dediğimiz zaman e, zuhur etmek, belirmek, açığa çıkmak anlamındadır. İşte Allah hak ismi ile zuhur etti, açığa çıktı. İbn Arabi Hazretleri'nin dediği gibi Allah zahir ismiyle o kadar zahirdir ki zahir oluşunun şiddetinden dolayı batın oldu. Yani aslında aşikar göz önünde kime? İşi anlayana, ehline. İşte işi o anlamayan, ehli olmayan ise onu batın kabul ediyor. E, ha, e, hakikati itibariyle bat, tamamen zahirliğini anlayamıyor, göremiyor demek istiyor yani. Zaten şu dört isim üzerine bütün meseleleri inşa eder. Tefekkürleri de buradan yapın der İbn Arabi Hazretleri. Allahu Teala'nın ayette belirttiği gibi o evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Evet, bu dört isminin esası üzerine bütün varoluş, alem kurulmuştur der İbn Arabi Hazretleri. Meseleye buradan da bakmak lazım. Hasılı hangi mertebeden bakıyorsak o mertebenin anlayışıyla o konuyu irdelememiz gerekiyor. Kul ve Rab olan, kulluk ve Rablığın olduğu mertebeden baktığımızda mutlak surette duanın ehemmiyeti vardır. Dua edilmesi gerekir. Ve biz sorumluluk sahibiyiz. Allah bize bu dünya hayatında sınamak için gönderdi. Ve nihayetinde burada yapmış olduğumuz amellerin karşılığı olarak hesaba çekileceğiz.
Mükafatı hak etme durumumuz söz konusuysa mükafatla, Allah'ın lütfuyla o mükafata erebiliriz. Eğer ki cezayı hak etmişsek Allah'ın adaletiyle de o cezaya müstahak oluruz. İşin hakikati bu şekildedir. Buradan baktığımızda, bu mertebeden, hakikat mertebesinden, tevhid mertebesinden baktığımızda ise o her an bir şendedir. Bütün oluşlar, bütün alemlerdeki oluşların hepsinin hakikati haktır. Allahu Teala adeta Kuşeyri, Kuşeyri, İmam Kuşeyri'nin e, duymuşsunuzdur. E, ilk Hacivat Karagöz oyununu çıkaran Kuşeyri imiş. Ben bunu bu şekilde öğrendim. E, çok hayran oldum, hayret ettim. Hacivat Karagöz oyununu çıkartmasındaki kastı ise, yani perde oyununu, Hacivat Karagöz demeyeyim, perde oyununu. Çünkü onda, o zaman belki Hacivat Karagöz de yoktu. Daha evvelinden çıktı perde oyunu. Perde oyununu çıkartmasındaki kastı ise, nasıl ki perdenin ardında farklı karakterleri oynatan tek bir kişi var. Sesini de değiştirerek farklı farklı karakterlere seslendirme yapıp da bir senaryo koyuyor ortaya. İşte aynı şekilde Allah bütün alemlerde farklı suretlerde zuhur ederek takdir ettiği senaryoyu oynatıyor. İşin hakikati de buraya çıkıyor. İnşallah kafandaki soruların cevabına işaret olabilecek izahatlarda bulunmuşumdur. Allah'a emanet olun, hayırla kalın, hayırlı akşamlar diliyorum.